Sigarayı unuttum. Ney aleti kamıştan oluşuyor. Kamıştan dünyaca meşhur olan bizim Hatay Samandağ kamışından oluşuyor. 9 boğum olması gerekiyor. Ekim'de başlar kesime, 15'inden sonra, 20'sinden sonra bir sene, 1,5 sene kurutmaya alıyoruz. Kurutmaya alındıktan sonra, kamış kuruduktan sonra ölçülere göre hangi neyi, hangi akorda göre yapacağımız zaman onları seçiyoruz. Seçtikten sonra kabuklarını sıyırıyoruz. Ateşte düzeltiyoruz. İç açkılarını, perdelerini falan açıyoruz. Parazvanelerini ve başparelerini takıp ney haline dönüşüyor o şekilde. Ney o kadar zor bir enstrüman değil. Tekniğini bilmek lazım. Üfleme pozisyonunu bilmek lazım. Bir hoca gösterdiği zaman çok zor bir enstrüman değil. Herkes genelde zor diye biliniyor ama zor bir enstrüman değil bu. Hem kendim öğrendim neyi. Ben 1980 senesinde Almanya'daydım. Çocuktum o zaman.
Bir 7 delikli bir flütle başladım önce. Sonra kendi neylerimi kendim yapmaya karar verdim. O zaman çok ney yapımcıları yoktu. Kendi neyimi kendim yaptım. Kendi yaptığım neylerimle üflemeye başladım.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
39 yıldır. Fiyatları değişiyor, kaliteye göre değişiyor.
Ne kadar mesela ortalama abi?
Yani ortalama 1500 liradan 5000 liraya kadar değişiyor. Hatay'da çok değil de, çok fazla değil de ama diğer başka illerde çok talep var. Türkiye'nin, hatta diyebilirim dünyanın her tarafında büyük talep var. İstanbul, Ankara, İzmir, yurt dışına, Hollanda, Belçika, Fransa, Almanya, bazı bazı yerler değişiyor tabii ki.